والذين يؤمنون بما
المرسلين على صراط مستقيم. أنتم إلا في ضلال مبين. ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين.
Merhumelere rahmet eyle, günahlarını affeyle, mekanlarını cennet eyle, geride kalanlara sabırlar ihsan eyle. Eyle ya Rabbi. Allahümme Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti hasene ve qina azab. Şu anda musallada bulunan merhume Sebahat Aktaş hanımefendi.
Aleme irtihali dolayısıyla ebedi işte bütün bir milletin uykusunu rahat tatması için kendi uykusunu feda eden milletinin Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Alihi ve sahbihi ecma'in. Ya Rab, ellerimizi açtık, boynumuzu büktük, sana yalvarıyoruz. Allah'ım, Allah'ım, aslında bekletme ya Rabbi. Nimeti de, rahmeti de, cenneti de.
Bismillahirrahmanirrahim.
Abi merdivene dikkat edin.
Sabahat Hanım'ın, Sebahat Hanım'ın kıymetli eşi Mustafa Aktaş Beyefendi'ye sabır ve metanetler dilerken cenaze namazına iştirak edemeyen Mustafa Bey'e rahatsızlığı dolayısıyla acil şifalar diliyoruz ve Sebahat Hanım'ın kıymetli oğlu İstanbul Emniyet Müdürümüz Zafer Bey'e ve merhumenin tüm yakınlarına, eşine, akrabalarına, arkadaşlarına, dostlarına ve Nermin Hanım'ın, Hamdi Bey'in kıymetli yakınlarına, eş ve dostlarına, akrabalarına Cenab-ı Hak'tan yine sabır ve metanetler diliyoruz. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin vel akibetu lil muttaqin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ya Rab, ellerimizi açtık, boynumuzu büktük, sana yalvarıyoruz. Allah'ım, Allah'ım, ne olur huzurundan bizi boş dönderme ya Rabbi. Sen ki bizim Rabbimizsin. Alemlerin Rabbisin sen Allah'ım. Ancak ve yalnız sana kulluk ediyoruz. Kula kul etme ya Rabbi. Kul kapısında bekletme ya Rabbi. Nimeti de, rahmeti de, cenneti de, yardımı da senden diliyoruz. Bizi muhtaçlara muhtaç etme ya Rabbi. Bizi birbirimizden koparma ya Rabbi. Bizi maddeye esir etme ya Rabbi. Bizi imanımızla, sana olan bağlılığımızla ayakta tut ya Rabbi. Ya İlahel Alemin ve ya Ekremel Ekremin. Şu anda cenaze namazlarını kıldığımız merhum ve merhumelere rahmet eyle. Günahlarını affeyle, mekanlarını cennet eyle, geride kalanlara sabırlar ihsan eyle. Son nefesimizde kelime-i şehadet ki buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü diyerek ruhumuzu teslim edebilmeyi, iman ve selim bir kalb ile huzuruna varabilmeyi cümlemize nasip eyle ya Rabbi. Allahümme Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti hasene ve qina azaben nar bi rahmetike ya erhamer rahimin velhamdülillahi rabbil alemin. Dualarımızın kabulü için, bütün ölmüşlerimizin ruhları için, hasaten şu anda musallada bulunan merhume Sebahat Aktaş hanımefendi, Merhum Hamdi Bıyıkoğlu Beyefendi ve merhume Nermin Soytürk hanımefendinin aziz ruhları için, özellikle gazi ve şehitlerimizin de ruhları için, Allah rızası için El Fatiha. Ahirete müteallik haklarımızı helal ediniz. Haklarımızı helal ediniz. Haklarınızı helal ediniz. Allah taksiratlarını affetsin. Buyurun. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi Bismillahirrahmanirrahim.